Selamun Aleyküm. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat ashab, meded ya meşayihina. Destur Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Hakkani Medet. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor, mümin yu'lef ve ye'lif. Mümin olan insan halim selim insanlardan iyi geçinen insandır diyor. Ona alışılır, o da başkalarına alışır. İnsanların huyları tabi herkesin değişik olduğu için onu tahammül etmek müminin sıfatı, tarikat ehlinin sıfatıdır. O da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sıfatı, sevdiği şeydir. Onun için mümin insanlarla iyi geçinmesi lazım. Tahammül etmesi lazım. Tabii herkesin huyu var, değişik şeyler var. Onları tahammül etmezse bir şey derecesinden düşüyor. İman var, İslam var, mümin var, Müslüm var. Mümin demek Müslümanın daha e, halis olanı. Onların Müslüman, herkes Müslümandır. İyi geçinen, kötü geçinen, günah işleyen, kötülük yapan da Müslüman olabilir ama mümin öyle olmaz. Mümin muhakkak insanlarla iyi geçinen, ibadetini yapan, Allah yolunda olan, haramdan korkup sakınan, iyiliği yapmaya uğraşan insandır. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleri, hadis-i şerifler çoğu kısadır ama tam e, insanın aklından çıkmasın diye e, böyle olur. Hem büyük bir e, sevap, e, sevap kazanmış olan insan onu yaparsa hem rahat olur. Bütün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in e, sözleri, nasihatleri, bize talimatları bizim faydamız için, insanlığın faydası içindir. Allah onları yapmaya kolaylık versin, müyesser etsin inşallah. Amin. Allah tevfik. El Fatiha.